Ay bu filmi de çok seviyorum ya. Çok güzel. <laughs> Eylül. Eylül. Hadi gel senle beraber oynayalım onu. Hadi gel oyun oynayalım. Gel hadi gel. Hadi Eylül, üstünü değiştirme. Böyle güzel. Öf ya, değiştireceğim işte, bir dakika dur. Üf, iyi iyi tamam, sen değiştir. Eylül, duşa mı gireceksin? Hayır, girmeyeceğim. İyi. O zaman ben giriyorum. Aman havalar da çok soğuk. Üşenirim be ben girmeye. Böyle iyi. Şuradan aşağı inelim. Ay burada biraz oturayım, sonra havuza gideriz. Olur mu? Tamam tamam ya, havuza gideriz sonra. Hadi biraz oturalım. Tamam oturalım. Ay ne kadar da iyi oldu. Gel Eylül, havuza gidelim şimdi. Tamam geliyorum arkandan. Bahçe nereden çıkılıyordu? Buradan da. Ay şöyle. Ay havuzda ne kadar güzel gözüküyor. Atla! <gasps> O çok derinmiş. Çok derin gerçekten. Üşüyorum. Ay ne kadar da güzel yüzüyorum değil mi Eylül? Evet evet. Allah, çıkamıyorum. Eylül kafam sıkışıyor. Çıktım. Gel sana barbekü yapayım mı? Bu ne makinesiydi? Heh. Şöyle gel Eylül gel. Tamam bekle geliyorum. Tamam. Ben de şuraya bir oturayım. Şu ateşin başında oturayım. Of yan yan. Açıl açıl. Mis gibi yan. Evet Eylül'e bir bakayım. Eylül. Hadi gel bak barbekü yapacağım. Tamam geliyorum. Koş koş. Anam yanacak barbeküler. Bak onlara çabuk yanmasınlar, evi yakarsın. Tamam tamam. Yanmaz.
Eylül gel hadi yemek yiyeceğiz ya. Hadi otur şuraya lütfen ya. Otur valla. Aa, insanın da bir sabrı var. Ay, çok acıktım vallahi ya. Ne yesem ne yesem ne yesem. Eylül bana oradan bir hamburger yapar mısın? Üf, kendin ya, ben yapamam. Çok cimrisin. Aa, limonata varmış. Ben limonata içeceğim. Oh mis gibi beni şimdi bu serinletir. Eylül ne yapıyorsun dolabın tepesinde? Öf, bir şey arıyorum bulamıyorum. Heh, buldum. Al sen de Fanta işte. Oho. Ben seni beklerken bak ben limonatamı bitirdim bile bitirdim. Sen ne yapıyorsun hala? Ay, biraz yoruldum ya. Şuraya biraz oturayım uzanayım. Ay oturamadım da. Bak Eylül görüyor musun? Uyuyakalır. Eylül. Eylül ben neredeyim? Ha, evdeymişim. Ben kanepede oturarak mı uyuyakaldım? Of Eylül. Eylül neredesin? Bekle geliyorum. Ne yapıyorsun sen ya? Anlamadım ki. Burada mısın? Ay kesin buradasın. Sen buraya çok... Annemlerin odasında da değil. Neredesin acaba? Aa. Eylül. Eylül. Aa, kocaman evde Eylül'ü arıyorum. Allah Allah. Nerede ki bu kız? 5 dakika uyuyakalmışım. Nerelere gittin kim bilir? Başına ne belalar aldın? Teessüf ederim yani. Odaları falan bakayım. Belki odalardadır. Böyle odamıza bir bakayım. Allah'ım inşallah burada çıksın. Yoksa çok pis yaparım Eylül seni. Of Eylül neredesin? Hı? Ne oluyor ya?
Allah Allah. Bir sesler. Ha. Eylül hoş geldin sonunda be. Hadi gel senle saklambaç oynayalım. Tamam oynayalım. O zaman ebeyi seçelim. O piti piti yapalım. Allah! Saklambaç Eylül ebe oldu. Nereye saklansam? Buraya gidelim ama. Perdenin arkası gözüküyor mu? Bakalım. Bence gözükmüyor. Böyle giysem okeyim. Buraya gelmedik sürece beni bulamaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklan ben ebe. Geliyorum.
Geliyor geliyor. <laughs> Ayak sesleri duyuyorum. İnşallah buraya gelmez. Hemen koşup sobeleyeyim en iyisi. Korkumu yeneyim. Hadi önüme çıkacak kesin. Çok şanssızım. Koş. Bizim odada mı saymıştı? Nerede saymıştı? Herhalde burada. Saydığı yeri unuttum ama bu haksızlık. En iyisi güzel bir yere daha saklanayım. Buldum. Burada durayım en iyisi. Eğer buradan gelince duvardan kaçarım. <laughs> Aa, görmüş mü? Öf. Of ya, kazandım. Evet arkadaşlar, bugün küçük bir seri hazırlamıştık Eylül'le beraber. Umarım küçük serimizi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Eylül'ün de kanalına abone olmayı unutmayın kardeşler. Elif Eylül kardeşler. Bundan sonra adı görüşmek üzere.